Bugün 24 Kasım. Tüm öğretmenlerin günü kutlu olsun. Stajyer bir öğretmenken yazdığım Biz Dünyaya Okutmaya Gelmişiz adlı şiirimi tüm öğretmenlere armağan ediyorum. Biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Öğretmenim derler bize burada. Biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Henüz daha eremeden murada, biz dünyaya okutmaya gelmişiz. 24 Kasım'dır bizim günümüz, günden de öte sanki düğünümüz. Yılda bir kere yayılır ünümüz, biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Ataya Kemal adını veren biz, İstanbul'un güllerini deren biz, haftada 30 saat derse giren biz, biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Bir kağıt, bir kalem tüm sermayemiz, cahilliği önlemektir gayemiz. Vatanı yüceltir bizim sayemiz, biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Sınıflara biz veririz huzuru, öğrencilerdir gözümüzün nuru. Mesleğimiz gönlümüzün gururu, biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Her türlü bilginin sahibiyiz biz. Cahillik derdinin tabibiyiz biz. Öğrenciye bir abi gibiyiz biz. Biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Dediler orada kar var, dedim olsun. Sılanda nazlı yar var, dedim olsun. Öldürürler terör var, dedim olsun. Biz dünyaya okutmaya gelmişiz. Kanalımıza abone olunuz.